Düşeş attım, yek geldi. Bütün kızlar denk geldi. Yok lan. Kaçıncı düşeş oğlum bu? Adam gibi oyna, al şunları. Bir daha salla.
Şanslı günüm de mi? Yapacak bir şey yok.
Yerim lan senin şansını. Resmen zar tutuyorsun.
Abi bir dakika ya, iftira atma, yok öyle bir şey.
Şşt, yeter. Kahve yapayım mı size?
Abla var ya sen cansın ha. Vur.
Fincanla atacağız. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Baskın yedik, yat! Işıklar, ışıklar!
Ben erkek oluyorum.
Dikkatli olun! Azade, dikkat et! Dikkat edin! Azade! Abimleri ara! Ulan!
Açsana.
Yo yo, önemli bir şey değildir. Ellerim de yağlı zaten. Ben buradan çıkınca ararım.
Emin misin?
Eminim eminim. Önemli bir şey olsaydı haberim olurdu.
Kim lan bunlar? Canberk! Kapıya yaklaştırma!
Arkadan dolanıyorlar. İndiriyorum.
Abim açmıyor.
Abla babamı ara.
Babamı arıyorum.
Mermim bitti.
Abla ara.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.